Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. Balon patlatma projemize devam ediyoruz. Balonlarımızı oluşturmuştuk. Hedef nesnelerimizi de balonlarımızın üzerine oluşturduk ve balonlarımızı patlatabilmiştik. Arayüz sahnemize geçeceğiz. Godot iki ile yapmış olduğumuz projemizin arayüzünü Godot dörtte de yapmaya çalışacağız. Vahşi hayvanlar kategorisiyle oyunumuzu başlatalım. Gördüğümüz üzere üst tarafta bir H U D'umuz bulunmakta ve hedef nesnelerimizi de oluşturduk. Balonlarımızın üzerindeki hedef nesneleri patlattığımızda da bulduğumuz hedefin üzerindeki tik işareti de işaretlenmiş bulunmakta.
Jaguar, lion,
Bütün hedef nesneleri tamamladığımızda da hedeflerimiz ortaya gelerek bize ödüller vermekte.
leopard.
Bu şekilde bir arayüz yapımıza başlayacağız. Şimdi bir yeni sahne oluşturalım. Yeni sahnemizde H U D sahnesi olsun. Diğer düğüm diyerek bir canvas layer ekliyoruz. Canvas layer'ımızın adına da H U D verebiliriz. Sahnemizi bir kaydedelim. Sahneler klasöründe bir klasör oluşturarak H U D sahnemizi kaydedelim. Şimdi yapmamız gereken üst tarafa ve alt tarafa birer panel eklemek ve bu panellere de hedef nesnelerimizi ve başlık gibi düğümlerimizi yerleştirmek. Öncelikle bir panel oluşturalım. Bu panelimizin ismine panel up verebiliriz. Arayüz nesnesi olduğu için de panelimizi üst tarafa yerleştirmiş bulunmaktayız. Panelimizin özelliklerinden de boyutlarını belirleyelim. Yaklaşık elli piksellik bir boyut bizim için şimdilik yeterli. Bir panel daha ekleyelim. Yine bir panel ekleyelim. Bu sefer de bu panelimizde panel down olabilir. Buradaki panelimizin yine özelliklerinden belirleyebiliriz. Bu sefer layout kısmında, transform kısmında Y özelliğini elli pikselden başlatıp position'ını da elliden başlatabiliriz. Style özelliğini değiştirelim. Şimdilik burayı transparan yapmıyorum. Görmeniz için flat olarak bırakıyorum. Farklı bir renkte olsun. Boyutumuzu altmış falan yapabiliriz. Buradaki değerlerimizi az sonra nesnelerimizi, hedef nesnelerimizi ekledikten sonra birlikte karar vereceğiz. Buradaki panel down'daki hedef nesnelerimizi ortaya bir şekilde ve yan yana koymak istiyoruz. Bu nedenle bir H-box container ekleyebiliriz. H-Box container'larda horizontal olarak, yani yatayda nesnelerimizi yan yana eklemekte kullanılan konteyner yapılarından, bütün konteyner yapılarını ayrı bir videoda detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdilik H-Box container kullanabiliriz. H-Box container'ı da merkeze yerleştirdik. Şimdi yapmamız gereken buradaki hedeflerimizin resimlerini eklemek. Bunun için de bir Texture Rectangle'ı kullanabiliriz. Texture Rectangle'ı şu an isimlerini görmeniz için bırakıyorum. Burada da art klasöründe targetlarımızdan aslanı yerleştirebiliriz. Yine bir Texture Rectangle ekleyebiliriz. Ve bu kısma da bir çita koyabiliriz. Gördüğünüz üzere hedef nesnelerimiz yan yana gelmiş durumda. Tabii bizim nesnelerimizin boyutları çok fazla standart olmadığı için az sonra ekleyeceğimiz hedef nesneler biraz bozuk gözükecek. Özellikle Jaguar filan diğerlerine oranla biraz daha dik bize bakmakta. Yatay bakan bir Jaguar bulursak bu Jaguar'ımızı değiştirebiliriz. Şimdilik görüntülerimize devam edelim. Texture Rectangle eklemeye devam ediyorum. Bir kaplan ekleyelim. Bütün hedef nesnelerimizi eklediğimizde de elde edeceğimiz görüntüyü görmüş olacağız. Kobra ekledim. Leopar ve kalan diğer iki hedef nesnemizi de ekleyerek görüntümüzün nasıl olacağına bakacağız. Son Texture Rectangle'ımızı ekleyerek sırtlanımızı da oyuna eklemiş bulunmaktayız. Panelimizin boyutunu biraz artırabiliriz. altmıştan başlatabiliriz. Biraz daha boyutumuzu artırıp hedef nesnelerimizin son şeklini getirmiş bulunmaktayız. Görmeniz için buradaki tema overrides'tan panelimizin stilini flat yapmıştım. Biz burayı empty olarak yapacağız ve görüntümüzü güzel bir şekilde elde etmiş olacağız. Şimdi üst panele devam edelim. Üst panelde de bir tane label ekleyelim. Label'ımızın ismine başlık anlamına gelen title diyebiliriz. Label özelliklerinden bütün özellikleri ortaya alıp anchor'dan da merkezden ve soldan ortala şeklinde bir değer verebiliyoruz. Buradaki label'ımızın ismine de şu an için elimizle Wild Animals yazalım. Wild Animals'ta da Sol taraftan transform kısmından bir yirmi piksel pozisyonunu verebiliriz. Tam sola yaslanmasın. Godot ikide burada hedeflerimizi belirlemiştik ve sağ tarafa da bir tane durdurma düğmesi koyabiliriz. Bunları da yapıp buradaki videomuzu tamamlayalım. H U D sahnesinin nasıl olacağını şu an için sizlerle birlikte planlayacağız. Bir sonraki videoda da buradaki hedef nesneleri elimizle değil dinamik olarak yerleştirmiş olacağız. Ve balonlardaki hedefleri bulduğumuz zaman da mesela kaplanı bulduğumuzda kaplan patlayacak ve bu kaplan üzerinde bir tik gibi bir işaret koyacağız. Buraya bir panel ekleyebiliriz. Panelimizi de panel target gibi bir isim verebiliriz kendisine. Panel target'ımızın özelliğini de merkez ortaya aldık. Özelliklerinden de boyutlarını biraz değiştirebiliriz. İşte yaklaşık yüz yirmi piksel olabilir. Buraya bir target'ımızı koyabiliriz veya işte iki yüz piksel gibi bir değer olabilir. Tekrar ortaladığımızda ortada duracak. Oyunumuzun en sağına da oyunu durdurma düğmesi koyalım. Burada bir texture button kullanabiliriz. Texture button'ımızın ismine de pause verebiliriz. En sağ ortaya button'ımızı yerleştirdik. Button'ımızın özelliklerinden de tam sağa yanaşmasın, bir yirmi piksel ortada dursun şekilde dokuz yüze ayarladık. Daha önceki projelerimizden bir durdurma ve oynatma resimleri bulduk. Projemize ekledik. Buradaki texture button'ımızın toggle modunu açacağız. Çünkü iki durumlu bir button'ımız olacak. Normal kısmında oyunu durdurması için pause resmi, pressed kısmında da oyunu play resmine tıklayalım. Buradaki boyutlarımızı biraz küçültebiliriz. İşte nokta beş gibi bir değer olup button'ımızı tekrar ortaya alabiliriz. Biraz da pozisyonunu oynatabiliriz. En sağa yerleştirdik ve bastığımız zaman da oyunu durduracak. Tekrar bastığımızda da oyunumuzu oynatacak. Bu kısımda da Oyundaki hedefimizi belirleyeceğiz. Leveli tamamlama kuralını belirleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi bu seti bir kere tamamlama, iki kere tamamlama gibi değerler olabilir. Oyun içinde balonları patlattığımızda da altın, diamond ve anahtar kazanıyorduk. Buradaki değerlerimizi de yine üst tarafta bir yerde kullanıcıya göstermemiz gerekiyor. Şu an için arayüz sahnemizi tamamladık. Bu arayüz sahnemizi oyun sahnemize, yani main sahnemize eklememiz gerekiyor. Sahne olarak kendisini oyunumuza ekledik ve bir denememizi yapalım. Nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Şu an için balonlarımız geliyor. Boş balonlarımızı tıklayabiliyoruz. Dolu balonlarımızı tıklayıp içinden anahtar vesaire kazanabiliyoruz.
Cobra.
Hedeflerimizin altından bir şekilde balonlar uçup gitmekte. Şu an düğmemizin de gördüğümüz üzere oyunu normalde ayarlamamızı yapmış olsaydık durduracaktık. Tekrar bastığımızda da oyunu ilerletebilecektik. Şu an için arayüz sahnemizin görünümü gayet güzel bir şekilde. Bu kısma hedefimizi koyacağız. İşte seti bir kere tamamladığımız zaman leveli tamamlamış olacağız. Bu şekilde bir yapı yapabiliriz. Bu videoda arayüz sahnemizin genel yapısını sizlerle birlikte oluşturduk. Bir sonraki videomuzda da balonlarımızı patlattığımızda hedeflerimizin üzerine tikler koyacağız ve buradaki hedeflerimizi dinamik olarak oluşturmuş olacağız.
Cheetah.
Şu an vahşi hayvanları seçtiğimiz için buradaki resimler gelecek. Eğer biz başka bir kategori seçersek de buradaki hedeflerimiz otomatik olarak seçtiğimiz kategorideki hedefler gelmiş olacak. Buradaki pause düğmemizi de çalıştırmış oluruz. Bir sonraki videomuzda buradaki arayüzümüzün dinamik olarak geliştirmesini yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.